Herkese merhabalar. Cümleleri sesli tekrar etmeyi unutmuyoruz. Bakalım birlikte videomuza.
Night. Thank you.
Good night, thank you. İyi geceler. Şimdi good evening karşılaştığımızda söylüyoruz demişti yabancılar. Good night da ayrılırken hadi iyi geceler sana, görüşmek üzere anlamında kullanılıyor. Thank you.
Mister Mills, can I
Mister Mills, can I ask you something? Size bir şey sorabilir miyim? Can I ask you something?
ask you something?
Yeah, shoot.
Shoot. Shoot şimdi vurmak, atmak, göndermek anlamında kullanılıyor. Gönder bakalım, ne soracaksın? Devam et anlamında shoot. Söyle bakalım anlamında kullanılıyor. I was wondering. Merak ediyordum. Bizim Türkçedeki acaba'nın karşılığı. I was wondering. Merak ediyordum da acaba.
I was wondering, um, could you buy me
Could you buy me some beer? Could you buy? Bakın biraz daha can'den could'a geçti. Biraz daha kibarca. Could you buy me some beer? Bana satın alabilir misiniz? Alabilir misiniz some beer? Biraz birkaç bira alabilir misiniz anlamında. Bunlar da yaş sınırı olduğu için yaşı tutmuyor muhtemelen.
some beer?
Buy you some...
Buy you?
How old
How old are you? Kaç yaşındasın ki sen?
are you?
I'll be twenty-one
I will be olacağım. I will be. I'll be twenty-one, twenty-one next week. Gelecek hafta, haftaya yirmi bir olacağım.
next week.
Wow, that's a big
That's a biggie. Vay. Vay be, büyük bir ilerleme. Happy birthday.
happy birthday.
Mutlu yıl dönümleri. İyi ki doğdun.
Yeah. So, could ya?
Could you? Yapabilir misin? Could you? You know, yani, yani the law's pretty clear on this. Kanun. The law is pretty clear. Oldukça net, açık. Pretty clear on this. Bu konuda oldukça net.
Well, you know, the law is pretty <laughs> clear on this. I think you
I think sanırım you can get into a lot of trouble. You can get into içerisine girebilirsin. A lot of çok trouble. Başın bayağı bir derde girebilir. I think you can get into a lot of trouble.
actually can get into a lot of trouble. But night.
Come on, hadi ama koleje başlıyorum, üniversiteye başlıyorum anlamında söylüyor.
Thank you.
Evet, teşekkürler. Görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Sloganımız ne? Ben cümleyi cümle demem. Cümle benim ağzımdan çıkmıyorsa mutlaka bütün cümleleri sesli tekrar edelim. Evet, başlıyoruz.
Carola. Hey!
Hey, ten minutes ago. on dakika önce. ten minutes ago.
Ten minutes ago, you were
You were twenty minutes late. You were late. Gecikmiştin. You were twenty minutes late. yirmi dakika geç kalmıştın. Yani on dakika önce yirmi dakika geç kalmıştın. Hani yarım saat oldu.
twenty minutes late.
Oh, sorry,
I'm sorry Carola. Üzgünüm Carola. I'll be there. Gelecek zaman örneği görüyoruz. I'll be there. Orada olacağım. Will'in kısaltmasıydı. L L hatırlarsanız hem okurken hem yazarken kısaltabiliriz. I'll be there. Orada olacağım in five. beş dakika içinde. Dakikayı söylemenize gerek yok. Gördüğünüz gibi. I'll be there in five. I promise. Söz veriyorum. Okay, tamam mı?
Carola. I'll be there in five. I promise, okay?
Anna rear ends a pickup
Evet, o arayı muhtemelen anlamadınız. Ben size söyleyeyim. Rear end. Rear end. Bakın işte dille birebir muhatap olmayınca çok bilinmeyecek bir şey. Arkadan çarpmak demek. Rear end. Rear geri demek. Viteslerdeki R harfinden hatırlarsınız. Rear end. Arkadan çarpıyor bir pick-up kamyonete. Evet, sonra ne diyor? beş dakikaya orada olurum demişti. five to thirty, yani beş ile otuz dakika arasında bu kazadan dolayı biraz daha uzayacak. Or forty veya kırk dakikaya da uzayabilir.
truck.
Ugh. Five to thirty or forty.
Are you out of your mind? Aklını mı kaçırdın sen? Öndeki adam tabii çok kızdı durup dururken arkadan çarpmasına. Are you out of your mind? Merhabalar. Sesli tekrar ediyoruz bütün cümleleri. Buyurun birlikte izleyelim.
Hello?
There's something
There is something you need to know. There is something, bir şey var. You need to know. Bilmen gereken bir şey var.
you need to know. They moved Shaw's court
They moved, değiştirdiler, taşıdılar. Shaw's court date. Shaw'un court mahkeme tarihini up to Thursday. Perşembeye aldılar. And he's coming for you. Ve senin peşinde, bak senin arkana düştü.
date up to Thursday, and he's coming for you. You'll be
You will be olacaksın. You'll be in jail. Hapiste olacaksın. By the weekend. Hafta sonuna kadar. Hafta sonu itibariyle hapiste olacaksın.
in jail by the weekend.
It really messes up
That really messes up our plans, doesn't it? Hani bizim de seninle planımız vardı ya hafta sonu, o da işi şakaya vuruyor. Bozuyor. Mess up our plans. Planlarımızı, doesn't it? Planlarımızı bozuyor değil mi?
our plans, doesn't it?
Josh,
Josh, you need to get yourself a lawyer. You need to get, bulman lazım, edinmen lazım, yourself, kendine, a lawyer. Bir avukat bulman gerekiyor kendine.
you need to get yourself a lawyer. Take care.
Take care, kendine dikkat et. Evet, görüşmek üzere, sağ olun. Yeni bir video ile birlikteyiz. Mutlaka sesli tekrar ediyoruz bütün cümlelerimizi. Bakalım.
Pilot
A pilot, bir pilot, never stops, asla bırakmaz. Acquiring knowledge, bilgi edinmeyi yani öğrenmeyi asla bırakmaz.
never stops acquiring knowledge. You'll make mistakes.
You'll make mistakes. Hatalar yapacaksın, hatalar yaparsın. Everyone does. Herkes yapar. Just, sadece learn from them. Onlardan öğren, onlardan bir ders çıkar. You will make mistakes. You'll make mistakes. Hatalar yapacaksın. Everyone does. Just learn from them.
Everyone does. Just learn from them. Yes, sir.
Yes diyor. Evet efendim.
And never
And never forget. Ve asla unutma. No matter what's happening. Ne oluyor olursa olsun, no matter fark etmez, önemli değil, mesele teşkil etmez. No matter what's happening. Ne oluyor olursa olsun,
forget, no matter what's happening, to fly the
to fly the airplane. Uçağı uçurmayı unutma. Asıl önemli olan o, havada kalmak.
airplane.
Absolutely, sir.
Absolutely sir. Tabii ki efendim. Absolutely sir.
Sir.
The man.
İyi günler. Bu videoda anne kız bir tanıdıklarından bir telefon bekliyorlar. Kızın üniversiteye yerleşmesiyle ilgili gönderdikleri evraklara bakması için bakalım neler var. Sesli tekrar ediyoruz. Hello Gilmores. Hello Gilmores. Merhaba Gilmore'lar. Bant kaydından, e, telesekreterden dinliyorlar. This is Darren Springsteen. Telefonda konuşurken this is diye kendimizden bahsediyoruz. How are you? Nasılsınız?
Gilmore's. This is Darren Springsteen. How are you? I just wanted
I just wanted to let you know. Size haber vermek istedim. Let know haber vermek, haber etmek anlamında. I just wanted istedim sadece to let you know. Size haber etmek.
to let you know that I just
That şunu I just finished. Daha yeni bitirdim. Going over, go over üzerinden geçmek, incelemek. Going over Rory's records here. Rory'nin buradaki evraklarına, kayıtlarına bakmayı yeni bitirdim.
finished going over Rory's records here, and no shock,
And no shock ve benim için bir şok olmadı, şaşırtmadı beni. They are perfect. Notları, yaptığı işler hepsi harika. They are perfect.
they're perfect. Rory, you
Rory, you are tailor-made. Tailor terzi, tailor-made. Terzi yapımı. Yani biçilmiş kaftansın. You are tailor-made for Harvard. Harvard'a çok uygun bir öğrencisin. Tam Harvard'lık bir öğrencisin.
are tailor-made for Harvard. They're lucky to
They are lucky to have you. Sana sahip oldukları için şanslılar.
have you. As far as I'm
As far as I'm concerned, bildiğim kadarıyla bana kalırsa, as far as I'm concerned, you should pack your bags. Artık çantalarını topla, bu iş olduğu gibi. You should pack your bags.
concerned, you should pack your bags. I'm going to tell all
I'm gonna tell. Söyleyeceğim, anlatacağım, bahsedeceğim. All this, bütün bunlardan to the people, insanlara. Hangi insanlara? In admissions. Komisyondaki insanlara bunlardan bahsedeceğim.
this to the people in admissions, and I'll give your
And I'll give you, bakın will yapacağım. Gördüğünüz gibi will ile be going to arasında çok sıkıntı yok. Aynı yapacağı iki şeyden birisini be going to ile söyledi, birisini will ile. Yani birisi planlanmış, birisi planlanmamış. Böyle şeylere takılmamak lazım. I'll give your headmaster. Sizin müdürünüze de as a call. Give a call. Bir alo diyeceğim. Give a call. As well. Aynı zamanda. Too gibi. Too da bu şekilde kullanılır. Senin müdürünü de, sizin müdürünüzü de bir arayacağım. I will give your headmaster a call as well.
headmaster a call as well. So
Take care. Kendine iyi bak. We'll talk again. Tekrar konuşuruz. Tekrar konuşacağız. Bye bye.
take care, and we'll talk again. Bye-bye.
That's fantastic,
That's fantastic. Harika değil mi? Hani tatlım?
honey. Yeah.
Öyle mi? Evet. Teşekkürler. Görüşmek